Şimdi denize baktığım zaman deniz şimdi benim içine girip böyle içinde böyle böyle yapılacak bir şey değil. İsmim Ufuk Koçak, Dünya Serbest Dalış Rekortmeniyim. Aynı zamanda Sınırsız kitabının yazarıyım ve Kocaeli Kent Konseyi Engelli Meclis Başkanlığı görevini devam ettiriyorum. Zamanımın çok büyük bir kısmını engel ve engellilik konusuyla ilgili sosyal sorumluluk projeleri yaparak değerlendiriyorum. Geri kalan zamanlarımda da tırmanış, yelken, serbest dalış, scuba dalışı vesaire gibi de outdoor sporlar denen sporlarla ilgileniyorum.
Tatil sizin için ne ifade ediyor?
Tatil aslında dev bir Luna Park gibi. Hani orada gidip bütün oyuncakların hepsini elimden geldiği kadar deneyip orada oynamayı seviyorum yani.
Engelleri kaldırmak için neler yapılmalı?
Ben tek başına tecrit altında gibi sadece engellerin gidip tatil yaptığı yerleri sevmiyorum ya da sadece engellerin olduğu yerleri sevmiyorum. Karmaşık hayatın renkleri gibi yani hayat tek renkten ibaret değil. Aman aman yani illa bir otelin iki tane odasını komple engelsiz yapalım gibi değil. Otelin tamamını engelsiz hale getirebilirsiniz.
Ufuk Bey, aksiyon ve rekorlarla dolu bir hayatınız var. Peki aksiyonsuz bir tatil deneyiminiz hiç oldu mu?
Evet. <laughs> Yani o çok nadir olan bir iş. Orada şezlongda biraz güneşlenip hani bir gün iki gün çok fazla da durmuyorum çünkü. Şimdi denize baktığım zaman deniz şimdi benim içine girip böyle içinde böyle böyle yapılacak bir şey değil. Hani su kayağı mı yapacağız, yelken mi yapacağız, dalacağız mı? O su öyle orada durdu mu olmaz yani onu değerlendirmek gerekiyor. Ya bana da çok şey geliyor biraz yani çiğ duruyor. Hani bu mavi ya çağırıyor beni de çağırıyor da gel üstüne dur diye çağırmıyor yani.